Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu etkinliğimizde HAYDİ şekil çizelim çalışmasını gerçekleştireceğiz. Hemen çalışmamıza okul numaramız, daha sonra adımız, daha sonra da çalışmamızın ismi HAYDİ şekil çizelim. Çalışmamıza isim verdikten sonra hemen ön hazırlıklarımızı yapalım. Önce dekorlar bölümünden bir dekor seçe tıklıyoruz. Dekor olarak X Y grid'i seçiyoruz. X Y yazdığımız zaman hemen çıkacaktır. X Y grid'i ekledikten sonra hemen dekorlar bölümünden yapacağımız çalışmayı kısaca sizlere açıklayayım. Öncelikli olarak bu çalışmamızda belli noktalardan geçen eve benzer bir şekil çizeceğiz. Öncelikli olarak noktaları sizlere kısaca anlatayım. Şuradan fırçayı alalım. <clears throat> Başlangıç noktamız x'in eksi yüz, y'nin sıfır olduğu şu nokta bakın. Bu noktadan ikinci noktama gideceğim. İkinci noktam x'in artı yüz, y'nin sıfır olduğu nokta bakın yine. Gideceğim üçüncü nokta <clears throat> şurada y'nin eksi yüz yetmiş, bakın x'in yine yüzde kesiyor. X değeri yine yüz ama y'si bakın bu sefer eksi yüz yetmiş oldu. Bu noktadan <clears throat> bakın y'si yine eksi yüz yetmiş, x değerinin eksi yüz olduğu noktaya gideceğim. Ve bu noktadan da başladığım ilk noktaya tekrar geri gitmiş olacağım. Çatı olarak da bu noktadan önce y'nin yüz, x'in bakın sıfır noktasında x'in kestiği yer sıfır olduğu noktaya gideceğim. Buradan da tekrar bakın şurası, yani x'in yüz, y'nin sıfır olduğu noktaya gittiğimde elimde bir <clears throat> eve benzer bir şekil ortaya çıkmış olacak. Dekorumuzu seçtikten sonra <clears throat> noktalar burada kalsın. Hemen noktalardan geçtiğimizi görmüş olalım. Boş dekoru silebiliriz. <clears throat> Daha sonra kuklamızı seçelim. Kedi kuklamızı siliyoruz. Bir kukla seç bölümünden arama bölümüne pencil yazdığımız zaman kalem kuklamız çıkıyor. Ben ismini hemen tekrar kalem olarak değiştiriyorum. Kostümlerine geçiyoruz kalemin. Kostümlerinde yine merkez ayarlaması yapacağız. Buradan seçim aracını alıyoruz. Daha sonra tüm kalemi içine alacak şekilde büyük bir alanı mouse'un sol tuşuyla seçiyoruz. Kalemin tamamı seçili olduktan sonra yine mouse'un sol tuşuyla Kalemimizin ucunu çalışma düzlemindeki çizim alanındaki merkez noktasına getiriyoruz. Bu eylemi neden yapıyorduk? Kalemimiz tam uç noktasından yazabilsin diye. Bu işlemi yapmazsak kalem şuradaki orta kendi merkez noktasından yazı yazdığı için de. Evet, bunu da yaptıktan sonra kalemimizde kullanmak için gerekli eklentimizi ekleyelim. Ben şu an bir önceki çalışmada eklemiştim. Burada var. Sizler eklenti ekleye tıklıyorsunuz ve buradan kalem eklentisine bir kez tıkladığınızda burada kalem eklentisi eklenmiş olacak. Artık kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. İlk olarak kalemimizi başlangıç konumuna götüreceğiz. Yani kalemimizi bastırmadan, herhangi bir eylem yapmadan ilk beklemesi gereken noktaya götüreceğiz. Olaylardan yeşil bayrağı tıkladığımızda hareket bloğundan X Y konumuna git. Başlangıç noktası bizim şurada ilk çizdiğimiz nokta, bakın. X'in eksi yüz, Y'nin sıfır olduğu nokta. X değerini eksi yüz, Y değerini sıfır yaptığımızda hemen yeşil bayrağı tıklayalım bakın. Kalemimiz başlangıç noktasına gitmiş oldu. Buradan sağa doğru, oradan aşağıya doğru, tekrar sola doğru, tekrar yukarıya doğru. Buradan çatı kısmını en son tamamlamış olacağız. Başlangıç konumunu ayarladıktan sonra önce e, ekranda çizilmiş, yazılmış herhangi bir yer varsa bütün çalışmaları kalem eklentisinden tümünü sil diyerek temizliyoruz. Çünkü neden? En son mesela çalışmamız bittiğinde kalem şu noktaya gelecek. Yeşil bayrağı tıkladığımızda kalem bu noktadan tekrar başlangıç noktasına geldiği zaman burayı çizebilir. Burada çizik kalmasın diye hemen tümünü siliyoruz. Daha sonra kalemle ilgili ayarlarımızı yapalım. Kalemin kalınlığını on birim olarak ayarlıyoruz. Daha sonra kalemimizi yazmak için kalemi bastır bloğunu ekleyerek kalemi yazmaya hazır hale getiriyoruz. Ve ilk yapacağımız şeklin alt kısmını siyah renkle yapacağız. O yüzden kalemin rengini yap seçeneğine rengin üzerine tıklıyoruz. Burada parlaklığı sıfır yaparsak siyah renk otomatikman ortaya çıkacaktır. Parlaklığı ilk olarak parlaklığı sıfır yaptığımız zaman diğerlerini değiştirsek de çok bir şey değişmiyor. Rengimiz siyah olacak. Siyah rengi yaptıktan sonra bugün yeni bir hareket komutu kullanacağız. Hareket bloğundan şu kadar saniyede şu konuma git. Çok sık kullanılan işlevsel bir komut. Özellikle oyunlarda bazı engellerde, örneğin dönen bir çark yapacağımız zaman ya da belli bir yerde muhafız gibi hareket eden bir kukla yapacağımız zaman buradaki saniye çok önemli. Oyunun zorluk derecesini de belirlemek için kullanabiliyoruz. Şimdi her bir köşeyi, yani her bir kenarı diyelim, bir saniyede çizdireceğiz. Şimdi bakın başlangıç konumuna gelmiştim. Buradan ilk olarak şu noktaya gideceğim. X'in yüz, Y'nin sıfır olduğu noktaya.
X'i bakın eksi yüzdü. Bunu artı yüzde değiştiriyorum. Y noktası yine sıfır bakın. Hatta ilk çizeceği yere tıkladım mı görün nereye gittiğini. Bakın şu buradan aşağıya doğru ineceğiz. Bu bloğu çoğaltalım, kopyasını çıkart diyerek bir saniyede bulunduğum bu noktadan y'nin eksi yüz yetmiş, x'in yine tam bakın yüz olduğu noktaya gideceğim. X'i yüz kalacak. Y'sini eksi yüz yetmiş olarak değiştiriyorum. Yeşil bayrağı bastığımda bakın aşağı gittiğini göreceğiz. Şimdi bu noktadan sola doğru y değeri bakın yine eksi yüz yetmiş noktasında kalacak. Değişen tek şey x noktası kestiği nokta, bakın x eksenini eksi yüz noktasında kesiyor. Bu bloğun kopyasını çıkartıyorum. Değiştirmem gereken tek yer x'ini eksi yüz yapmak. Tekrar çalıştırıyorum. E, şu an bakın. Alttaki kutucuğu tamamlamak için şimdi ne yapmamız gerekiyor? Başlangıç noktasına geri gideceğiz. Yani eksi yüze sıfır noktasına kopyasını çıkarıyorum. X'i eksi yüz, y'sini sıfır yaptığım zaman bakın artık karemizin alt kısmı tamamlanmış oldu. Şimdi şeklin çatısını yapacağız. Başlangıç noktasına gelmiştik. Buradan bakın şu yukarıdaki noktaya gideceğiz. Yani y'sinin yüz, x'inin sıfır olduğu noktaya gideceğiz. Buradan çatısını farklı bir renkle çizdiriyoruz. Buradan hemen yine kalem eklentisinden kalemin rengini kırmızı olarak değiştireceğiz. Parlaklığı yüz yapıyorum. Doygunluğu da yüz yapıyorum. İki tarafta da kırmızı renk var. İster buradan ister buradan kırmızı rengi seçebilirsiniz. Kalem rengini kırmızı yaptım. Kırmızı yaptıktan sonra şimdi çatının önce şu köşesini çizdirelim. Sol köşesini. Yine bakın hareketten bir saniyede x, y konumuna git. Gideceğim konum x'in sıfır noktası. Bakın tam ortası olduğu için sahnenin merkezinden geçiyor. O yüzden x değerini sıfır yapıyorum. Y değeri de yukarıda yüz olduğu için onu da yüz ile değiştiriyorum. Evet, bastığım zaman bakın. Şimdi çatının sağ tarafında aşağı inerek yapacağız. Kopyasını çıkartıyorum. Koordinatlarını okuyalım. Koordinatları şu noktanın bakın. Bunu zaten biraz önce ilk çizgide yazmıştık. Şu koordinatla aynı bakın. X değeri artı yüz, Y değeri sıfır olacak. Yani tam tersi. X değeri yüz, Y değeri sıfır. Yeşil bayrağı bastığımızda eve benzer bir şekil çizmiş olduk. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere.